2 yıl insan ömrü için kısa bir zaman dilimi gibi görünebilir. Ancak bu felaketi an ve an yaşayan sizler için oldukça uzun bir süreçti. Her ne kadar günlük hayatın koşturmacasıyla etkisi azalmış gibi gözükse de deprem gerçeğini asla unutmadık, unutmayacağız, unutturmayacağız. Birliğimiz temsil ettiği odalar ve yaklaşık 133 bin kişilik serbest muhasebeci mali müşavir ve yeminli mali müşavir camiasıyla birlikte deprem nedeniyle oluşan yaraların sarılmasına katkı sağlamak için ilk günden bu yana sorumluluk üstlenmeye devam etmiş ve bundan sonra da aynı sorumluluk bilinciyle hareket etmeye devam edecektir. Deprem felaketi nedeniyle bizler meslektaş dayanışmasıyla iş yeri ve ikametgahı ağır hasar gören meslektaşlarımız için maddi ve manevi elimizden gelen tüm katkıyı bugüne kadar sunduk. Bundan sonra da sunmaya devam edeceğiz. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.